Emlak Dream TV izleyicileri, Nef'in Merter ve Kağıthane'de satışlarına başladığı yeni projesinin basın lansmanındayız. Yanımızda Satış ve Pazarlama Direktörü Selçuk Çelik'le birlikteyiz. Selçuk Bey merhabalar. Yeni projeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Nef dünyaca ünlü tasarımcılarla çalışıyor ve bu tasarımcıların ürettiği projeleri satıyor ve son dönemde de Merter ve Kağıthane'de yoğunlaştınız.
Evet.
Biraz bize projelerden bahseder misiniz?
Tabii ki. Eylül ayı sonunda iki tane yeni projemizin lansmanını yapmıştık aslında. Bunlardan yine biri Kağıthane'ydi, Kağıthane 03, diğeri de Merter'deki Merter 12 projesiydi. Bu iki aylık sürecinde Kağıthane'deki konutların tamamı satıldı. 335 adet konut. Merter'deki projenin de %80'i tamamlandı. 50 bine yakın talep aldık ve çok iyi bir satış grafiği yakaladık. Aslında 800'den fazla aileye ev sahibi yaptık 23 günde. Bu da bizi cesaretlendirdi. Bu anlamda 2014'te yapacağımız iki yeni projenin lansmanı 2013 yılına çektik, Aralık ayına. Yine Kağıthane Merter'de yine iki yeni proje. Bunlardan biri Kağıthane 08. Yine o bizim Cendere Caddesi yanında yatırım yaptığımız ve 4 tane projemiz olduğu parselde. Yine ofislerin ve alışveriş merkezinin olduğu parsele çok yakın bir yerde. Yeni gelecek metro istasyonu neredeyse 500 metre mesafede. Oldukça iyi bir lokasyonda. Yine çok güzel bir mimariye sahip. Dome tarafından yapılmış bir mimariye ve iç tasarımında yine New York'ta bir tasarım ofisi olan Strata tarafından yapılmış bir bina. Aslında iki bina, iki tane blok. Biri 11, biri 14 katlı. Toplam 170 adet konutumuz var. Hedef kitleye baktığınız zaman orada genelde genç profesyoneller, yeni evliler tarafından kiralandığı ve yatırımcıların oraya o tür insanları kiralayacağını düşündüğümüz için genelde 1+1 olarak tasarlanmış bir proje. 45 metrekarelik ünitelerden oluşuyor. Tabii ki 2+1 ve 3+1 seçeneklerimiz var. Fiyatlarımız da 190.000 TL'den başlıyor, 270.000 TL'ye kadar çıkıyor. Çok hızlı satılacağını düşündüğüm bir proje. Çünkü Kağıthane bölgesinde biz bu konuya kadar yaptığımız 3 projeyi de neredeyse 2 ayın altında çok hızlı bir satış grafiğiyle sattık. Projenin yine mimarisine, tasarımına baktığımız zaman aynı şekilde hızlı satılacağını düşünüyorum. Evet.
Neler var tasarım?
Tasarımda bizim tüm projelerimizde her şey özel tasarlanıyor. Bizim serilerimiz var. İşte flatler var, apartmanlar var, ofisler var. Ve her bir seri için ayrı bir tasarım ofisiyle ve mimarla çalışıyoruz. Bu projemizde bunu yaptık. Mimarisini Dome ile yaptık. İç tasarımını gördüğümüz Strata ile yaptık. İşte bina koridorunda tutun, lobideki mermer masaya, işte banyonuzdaki seramikten tutun, kapı kolunuza kadar her şey yurt dışında tasarlanıyor. Türkiye'de üretiliyor ve evinize konuluyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Eviniz size özel tasarlanmış oluyor. Yan apartmanda veya başka bir şehirde gidip aynı kapı kolunu, aynı seramiği bulamıyorsunuz. Bu anlamda tasarım bizim odak noktamız. Dediğim gibi tüm projelerde yaptığımız bu uygulama. Merter projemizde de aynı tasarım var. Orası biraz daha büyük bir konsept. Orada 11.000 metrekare üzerine bir arsa yapılmış Nef Merter 13 projemiz. 5 tane bloğumuz var, 4 tane konut, 1 tane ofis bloğu. 4 konut bloğunda toplam 670'in üzerinde konutumuz var. Burası biraz daha aile yaşamı.
O yüzden tasarımı biraz daha sıcak, daha aile yaşamına uygun bir site yaşamını içeriyor. Sadece konut ve ofislerden değil, çok büyük de bir mağaza alanında sahip Nef Meydan adı verilen. Özellikle bölgedeki potansiyeli düşündüğünüz zaman bence çok talep görecek bir alışveriş merkezi tarzı bir mağazacılık kültürünün yansıyacağını düşünüyorum. Konutlarımız burada büyük. 1+1'lerin yanında 2+1, 3+1'lerimiz de var. Fiyatlarımız da 220.000 TL'den başlıyor. 1+1'ler 300.000 TL'ye kadar katı ve konuma göre değişiyor. 3+1'lerimizde 880.000 TL'den başlayan fiyatlarla 180 metrekareye yakın 3+1 dairelerimiz mevcut. Bunun mimarisi de Portekiz'de Edon firması yaptı. Biz her projeden önce bir tasarım yarışması yapıyoruz. Bu yarışmaya da bizim verdiğimiz açıklamaya, brief'e en yakın ve en güzel tasarımla gelen projeyi seçiyoruz. Bu anlamda Edon çok büyük bir başarı gösterdi ve bence çok beğendiğim bir proje ortaya çıkardı. Binanın dış mimarisini Edon yaparken iç tasarımını yine dünya ünlü Türk firması Atoban tarafından yapıldı. Burada da yine kat koridorundan tutun, lobiye, asansör tuşlarından tutun kapı kollarına kadar her şey bu proje için özel tasarlanıyor. Ve ister Kağıthane'de olsun ister Merter'de olsun bu tasarım değeri özellikle müşteriler tarafından çok ilgi çekiyor. Asıl önemli olan burada tabii ki tasarım ve güzel binaları uygun ve makul bir fiyatla müşterilerimize sunmak. Zaten bunu yaparak bugüne kadar hızlı bir satış grafiği yakaladık. Bu anlamda iki projenin de ben çok başarılı olacağına inanıyorum.
Peki 2013'teki hedefleriniz neydi? Nasıl gerçekleşti? 2014'teki hedeflerinizi sormak istiyoruz.
2013'te aslında 4 proje, 3 proje yapıp tamamını satma hedefimiz vardı. Mevcut projeleri düzgün ve müşterilerimizin takdiri şekilde teslim etmek gibi bir fikirlerimiz ve hedeflerimiz vardı. Onun dışında tabii ki iş ortaklıkları hedeflerimiz vardı. Bunların hepsini gerçekleştirdik. 3 değil 5 proje yaptık ve hepsinin satışını neredeyse tamamladık. İki tane testimiz vardı. Onları sorunsuz atlattık. Müşterilerimiz memnun şekilde evlerinde oturuyor. Onun dışında iş ortaklığı anlamında zaten daha önce de açıkladığımız gibi İşGEO ile bir ortaklığa, kentsel dönüşüm çerçevesinde bir ortaklığa imza attık. Bunun ilk meyvesini de 2014 yılı içinde 130 bin metrekarelik şişe cam arazisi üzerinde gerçekleştireceğiz. Özellikle çok farklı konseptlerin bir arada olacağı, mevcut projelerden çok daha ayrışacağına inandık.
Ne zaman satışa çıkmayı planlıyorsunuz?
Şu an mimari ekiplere yarışma için briefler bugün geçildi. Sanırım 2 aylık bir süreçte mimari ekiplerden gelen bilgiler üzerine çeşitli yorumlar yapılacak. Ardından ruhsat süreci sene ortasını bulur gibi planlıyoruz şu an.
Peki yurt dışında ofis açma planlarınız vardı. İlki gerçekleşti sanırım. Bu konuda da bize bilgi verir misiniz?
Nef'in aslında en büyük hedeflerinden biri de uluslararası bir gayrimenkul markası olmak. Çünkü dünyada böyle bir eksiklik var. Bu anlamda tabii bunun en büyük katkısı da yurt dışı ortaklıklardan geçiyor. Zaten mimarlar ve yatırım anlamında yurt dışı ortaklığımız vardı. Bunu taçlandırmak için Nef'in New York'ta bir satış ofisi, satış ofisi değil aslında bir tasarım ve satış ofisi diyebileceğim bir ofis açıldı.
Empire State binasında. Burada hem mevcut mimarlarımızla, tasarımcılarımızla işbirliklerimizi yürütürken hem de yatırımcıları hem yurt içinde hem yurt dışında beraber proje geliştirmek için toplantılarımızı yapıyoruz. Zaten sık gidip geldiğimiz bir bölgeydi. Şimdi oradaki personelle daha da sık ilişkiler götüreceğimize inanıyorum. Onun dışında bir ilgilendiğimiz diğer bölgede tabii ki Orta Doğu. Özellikle Dubai'de Cityscape Fuarı'ndan sonra çalışmalarımızı hızlandırdık. Lokasyonu az çok netleştirmiş durumdayız.
Orada da ofis açacak mısınız?
Orada 2014'ün ilk çeyreği ile ikinci çeyreği gibi bir satış ve yine yatırım ofisi açmayı planlıyoruz.
Hedeflerin arasında. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.